Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun, bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Geçen dersimizde Şâb'ul İman hadis kitabından okuyorduk. İmam-ı Beyhaki rahmetullahi aleyhin şefaat hakkında olan hadisi şeriflere geçmiştik. İnşallah sırasıyla kaldığımız yerden okuyacağız. Öncelikle şefaat farklıdır. Şahısların şefaatleri vardır. En yüce şefaat makamı, makamı Mahmud olan, sevgili peygamberimize ait olan makamı Mahmud en büyük şefaat makamıdır. Hiçbir peygamberin şefaat edemediği bir vakitte Resulullah Efendimizin şefaatiyle beraber mahlukatın hesapları başlayacak. Mahlukatın hesapları başlayacak. Çünkü Arasat dediğimiz o meydandaki bekleyiş çok uzun olacak, çok zorlu olacak.
Artık diyecekler ki Allah'ım cennetse cennet, cehennemse cehennem. Yani bu derece zorlanacaklar, bu derece şey olacaklar, bekleyecekler orada Arasat Meydanı'nda. Resulullah Efendimiz o anda secdeye varacak. Allahu Teala Hazretleri İs'el tu'ta, iste verilecek, şefaat et, şefaatin kabul olacak diyerekten Allahu Teala kendisine şefaat hakkı vermekle beraber hesap başlayacak. Resulullah Efendimizin şefaati umumi olacak, bakın burada. Dikkat edelim. Burada sadece çünkü Arasat Meydanı'nda ümmeti Muhammed olmayacak. İnsanlar dikkat ederseniz sadece şeye gitmiyor. Efendim Resulullah Efendimiz'e gitmiyor. Adem Aleyhisselam'a, ondan sonra Musa Aleyhisselam'a, ondan sonra Nuh Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a, Resulullah Efendimiz'e. Burada Resulullah Efendimiz'e gelen sadece ümmeti Muhammed değil. Bizden önce olan ümmetler de gelecek Resulullah Efendimiz'e bu Arasat Meydanı'ndaki yani hesabın başlaması için şefaat dileyecekler. Dilenecekler. İşte bu şekilde şefaat Resulullah Efendimiz'in şeyi olacak. Hesabı başlatacak. Tabi dediğimiz gibi şahısların şefaati olacak. Yani peygamberler de ümmetlerine şefaat edecekler. Onların da şefaatleri olacak. Ondan sonra alimler de şefaat edecek. Ulema şefaat edecek. Hafızlar, Kur'an hafızları, Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde ezberlemiş ve muktezasınca, gereğince amel etmiş olan kimseler, onlar da aynı şekilde şefaat edecekler. Evliya, Allah'ın mukarreb yakın kulları dediğimiz, onlar da şefaat edecek. Mukarreb yakın kul demişken, bugün Mahmud Efendi Hazretlerinin vefatının birinci senesi, sene-i devriyesi. Gerçekten benim şahsım üzerinde emekleri çok vardır. İlmi, yani ilmiye seviyesine gelmemize vesiledir. Onun açmış olduğu tedrisat şeyinde, tezgahında okuduk, yetiştik. Himmetlerini, bereketlerini her daim üzerimizde hissettik, gördük. Dahi himmet ve bereketlerini halen daha görmekteyiz. İnşallah şu anda vefatının seneyi devriyesi olması hasebiyle vefa adına 3 İhlas, bir Fatiha okuyup ruhuna ihda edelim, hediye edelim inşallah. Allah'ım okuduğumuz surelerden hasıl olan sevabı Resulullah Efendimiz, Peygamberin İzam ve Resulü Fiham, sahabe-i kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in ve hususan bahusus Mahmud Efendi Hazretlerinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle Allah. Evet. Mukarreb Rabbim inşallah şefaatlerine nail eylesin bizleri. Mahmud Efendi Hazretlerinin ve diğer Evliyaullah'ın, Allah'ın mukarreb kulları, yakın kulları da şefaat edecekler. Evliya, veli kullar yani veli evliyanın cemisi, müfredi veli, cemisi evliya, Allah'ın dostları demek. Onlar da şefaat edecek. Şahsi şefaat bunlar. Amellerin de şefaati olacak. Amellerin şefaati olacak. Mesela kişinin vermiş olduğu, dünyada vermiş olduğu sadaka sebebiyle başında bir gölgelik meydana gelecek. O gölgelik sadaka sebebiyle hasıl olacak. Bakın amelin şefaati. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim okumak.
Oruç tutmak. Kur'an ve oruç en güzel surette gelecek. Allah'a yalvaracak. Oruç diyecek ki Allah'ım bu gündüzleyin benim için yemeği içmeyi şehvetini kesti. Kur'an'da diyecek ki Allah'ım bu benim için geceleri uykusunu kesti diyerekten şefaat edecekler. Bakın bu şefaat nasıl oldu? İşte o amellerin şefaati olmuş oldu. Amellerin şefaati olmuş oldu. Ya. Evet. Hadis-i şerifte takraul Kur'an. Ve minen nar fekale thumme na'ate vadi sırat ve minen nas aleyhi fe ahâfe en lâ yekûne hafiztu. Zâlike gayre enne zâme enne kavmen yuhricune minen nar ba'de yekûne fîhâ. Keennehum aidânis semâm. Ya. Onlar cehennemde yanacaklar. Aidanis semam susam siyah oluyor yani kömür gibi oluyor. O susamın orijinali biliyorsunuz şey oluyor. Beyaz oluyor. Ama ateşi gördüğü zaman susam ne yapıyor? Kararıyor. İcabında çok yandığı zaman kömür gibi oluyor. Simsiyah oluyor. Susam çörek otu gibi oluyor yani. Simsiyah oluyor. İşte aynı şekilde o cehennemde yananlar da diyor susam gibi simsiyah olacaklar. Sonra şey diyor. Fedhulûne nehran min enhâril cenne feyagsilûne fîh. Cehennemden çıkacaklar. Cehennemden çıkıp cennetin nehrine atılacaklar. Cennetin nehrine atılacaklar. Feyagsilûne fîh. Orada yıkanırlar. Cennetin nehirlerinde. O hatta şey olarak geçiyor. O hayat nehri deniyor. Hayat nehri. O nehrin adı Hayat Nehri. Hayat nehrine atılıyorlar. Orada hatta bakın burada geçiyor. Feyahricune kennehum kıratis. Kâle feracane fekulna kıratis. Yani Şeyin cemisidir. Kırtas, karatis, kırtas, kağıt yani. Onlar kağıt gibi, karatisil biz, beyaz bir kağıt gibi olurlar. Yani o kömür gibiydiler. O nehre atılmakla beraber beyaz beyaz feraca'na fekulna ve yahkume en teruna hâze şeyh yektibu ala rasuleh. Vallahi ma haraca minna raculin vahidin. Evet. Eteravna hâze şeyh. <clears throat> Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam <clears throat> feraca'na fevallahi ma haraca minna raculin vahidin. Ümmetimden bir tane bile adam kalmayıncaya kadar feraca döneceğim diyor. Alacağım yani onları. Onların o cehennemden çıkması. Yani tabi ümmeti Muhammed'den cehenneme girip de çıkacak olanlar var. Hiç girmeden direkt duhulü evvel dediğimiz cehenneme uğramadan şey yapanlar var. Cennete girenler var. Rabbim inşallah bizleri onlardan eylesin. Yani ne diyorlar şeyler? Rabbe nasrif anna azab cehennem. Rabbe nasrif anna. Bizi bizden geri çevir. Anna. Azab cehennem, cehennem azabını. İnne azabeha kâne garama. Garam yani çok şey, şedid. Acısı çetin böyle yani. Tahammül edilebilecek gibi değil. Tahammül edilebilecek gibi değil ya. İnneha saat müstakarra ve mukame. Orası ne kötü bir varış yeridir. Allah! O cehennem ne kötü bir varış yeridir. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme ecirna minen nar. Allah'ım bizi cehenneminden koru, muhafaza eyle. Allah'ım bizi cehenneminden koru, muhafaza eyle. Allah'ım bizi cehenneminden koru, muhafaza eyle. Ya. Ebi Said radıyallahu anh Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ın şöyle buyurduğunu rivayet etti. Cennet ehli cennete girecek, cehennem ehli de cehenneme girecek. Sonra Allah şöyle buyuracak Celle Celaluhu: Men kâne fî kalbihi mithqâlu habbete hardalatin min hayrin fe ahricuhu feyuhricûne.
Kalbinde zerre miktarı kadar hardal tanesi, yani hardal tanesi kadar hayır bulunanı cehennemden çıkarın. Burada tabii min hayrinden kasıt imandır. Yani kalbinde hardal tanesi kadar imanı olanı çıkarın demektir. İşte o zaman çıkarılacak. فَأَخْرِجُوا فَيُخْرِجُوا قَدْ اِمْتَحَشُوا وَعَادُوا حُمُمًا. Allah. Yani <clears throat> böyle bir şey olacak. Yani çıktıkları zaman vücutları alevli olacak. Yani humumen, yani şeyli, efendim etleri şey kabul edilebilir gibi değil. Simsiyah, kapkara ve hararetli olacaklar. Çünkü ateşten çıkmış ya. Bir şeyi ateşten çıkarıyorsun böyle nasıl o ateşin içinden çıkan şey kızarık oluyor ya da işte efendim harareti, kızgınlığı şey oluyor, devam ediyor. Aynı şekilde cehennemden çıkan da o humumen, yani humumen şey olacak. O harareti, ateşi belli olacak yani. Feyulkavne fi nehrin. Sonra atılır, nehire atılır. Yukalu lehu nehrul hayat. Bak geldi. Hayat nehrine atılıyor. İsmi o nehrin feyunbitune fihi kema habbetu fi hamil. Nasıl ki toprağın yeri yarıp da filiz veriyor yeşil buğday, arpa ya da işte ekilen hububat. Aynı şekilde o kişi de o topraktan dirilen yeşillik gibi o kişi de böyle dirilir diyor yani. Filizlenir, canlanır, kendine gelir. Çünkü cehennem ateşi insanı şey yapmıyor, diriltmiyor yani. Öyle o şiddetli, o ateşin şiddeti onu dirilme şey olmasına, canlanmasına da fırsat vermiyor. Ama azabı da tabiri caizse her zerresine kadar tadıyor. O biliyorsunuz şeyde geçiyor Ala suresinde. Ellezî halaka vellezî kaddara vellezî ahraca fecale gusâna senukru ve lâ tense illâ mâ şâ. Cehra ve mâ fezekkirine Yetecennebul eşkallezî yaslan nâral kübra. Bakın. Yasla nâral kübra. Onlar büyük bir ateşe girecekler. Kübra. Yaslan nâral kübra. Sümme lâ yemûtu fîhâ ve lâ yahya. Onlar orada ne diridirler ne ölüdürler. Allah! Bakın azabın şiddeti. Yani la sümme la yemutu fiha ve la yahya. Azap şiddetli ama öldürmüyor. Yani azap o kimseyi öldürmüyor. Azap şiddetli, azabın şiddeti insana canlılık, dirilik de vermiyor. Dirilik de vermiyor. Evet. Hadis ru'yetu ve sıratu mururul mümin aleyhi sümme kavluhum. Bakın. Tehudûnnen nar ila rukbeteyhi ve minhum men tehuduhun nara ila rukbeteyhi. Kiminin ateş dizlerini yalayacak. Yani dizlerine kadar ateşe batmış olacak. Kâle Beyhaki Ata İbni Yesar Ebi Said el-Hudri hadisi ru'yetu ve sıratu ve mururul mümini aleyhi sümme kavluhu. Resulullah Efendimiz aleyhissalatu vesselam rü'yet, sırat ve mururul müminin, o sıratın üstünden müminlerin geçmesini anlattı, bahsetti. Ey Rabbena ihvanuna kânu yusallûne ma'ana ve yasumûne ma'ana ve yuhiccûne ma'ana yücahidûne kad ahadtumun nar. Diyecekler ki Allah'ım bu kardeşlerimiz bizimle namaz kılıyordu bakın. Yusallûne ma'a, namaz kılıyordu, oruç tutuyordu, hac yapıyordu ve bizimle beraber cihad ediyorlardı. Öyle diyenlere Allah şöyle diyor bakın. İzhebu femen araftum suretehu feahricuhu. Gidin, gidin. Bakın bakalım o söylediğiniz kimselere bakın. Onların suretlerini tanıyabilecek misiniz? Tuharramu surahum alen nar. Çünkü onların suretlerini suverahum alen nar, onların suretlerini ateşe haram kılındı. Feyecuduna kad ahadtehu nara ila kademeyhi ve ila insafis saqay. Dizlerine kadar ateşe batmış olarak görecek. Yani dizlerine kadar. Ve ila rukbetey, rukbetey dediğimiz dizinin üstü, baldır dediğimiz arka taraf var ya. Baldır ila hıkveyhi feyahrucune minha büşran kesiran tümme yaudu yetekefehu izhebu femen vecettum fi kalb mitkâle kıraati hayrin feecirhu. Bakın ondan sonra büşra, sevinecek, memnun olacak. Çünkü yanıyordu, azap görüyordu. Oradan çıkarıldığı için çok memnuniyet duyacak. Ondan sonra Allahu Teala Hazretleri diyecek ki izhebu femen vecettum fi kalbi mitkale hayrun feecirhu. Kimin kalbinde zerre miktarı kadar hayır varsa, yani iman varsa onu çıkarın. Feahrucu men vecettum fi mitkale zerretin feahricuhu. Onlar da çıkarılacak. Hardal tanesi kadar kalbinde iman olan. Yani şimdi tabii ki bu hadislerde biz şunu insan görebilir ya da şeytan insana o şekilde vesvese verebilir. Ya işte ne olacak canım, hardal tanesi kadar imanın olması elbette ki bizde vardır. Kıymetli Müslümanlar bakın, imanlı ölmek, imansız ölmekten korkmaya bağlıdır. Bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Kulağımıza küpe olsun. Kendime de aynı şekilde vaaz ediyorum. İmanlı bir şekilde ölmenin garantörü imansız bir şekilde ölmekten korkmaktır. İmansız bir şekilde ölmekten korkmaktır. Onun için bu hadis-i şerifler sakın ola ki bize şeytani bir vesvese, ya namazı terk et ne olacak, ya faiz ye ne olacak, işte efendim o ne olacak, bu ne olacak. Şey kıssası aklıma geldi. Adamın birisi bir şey görüyor. Elmaya da eşek pislemiş. Hafif yani idrarı sıçramış. Efendim adam alıyor elmayı. Buraya değmemiştir, buraya değmemiştir, buraya değmemiştir, buraya değmemiştir diye diye elmayı yiyor, bitiriyor. Buraya değmemiştir. Yahu hani oraya değmedi, buraya değmedi diye diye elmayı bitirdi. Günahlar da işte böyledir. A bundan bir şey olmaz, a bundan bir şey olmaz, a bundan bir şey olmaz. En sonunda Allah muhafaza bir bakmışsınız ki nauzu billah, bu halden Allah'a sığınırız. Kalbi insanın mühürlenivermiş. Onun için korkalım, korkalım. İmansız olarak ölmekten korkalım.
İmansız olarak ölmekten korkalım. Evet. İzhebü. <clears throat> Bakın ayet-i kerimede ne buyruluyor? İnna Allaha la yazlimu miskale zerratin ve in teku haseneten yudaifha. Allah insana miskal, hardal tanesi kadar bile zulüm etmez. Miskala tekü haseneten yudaifha. Onda diyor zerre kadar hasene varsa yudaifha, onu Allahu Teala Hazretleri kat kat verecek. Bakın Allahu Teala Hazretlerinin tabiri caizse bize yapmış olduğu en büyük şeylerden bir tanesi, kıyaklardan bir tanesi günah işleyince bir yazıyor. Efendim günaha niyet etti, işlemeyince hiçbir şey yazmıyor. Bir insan iyilik yapmaya niyet etti, iyiliği yapamadı, bir sevap yazıyor. İyiliği yapmaya niyet etti, iyiliği yapmaya muvaffak oldu. Allah ondan 700'e kadar. O kimsenin ihlasına göre, amelin makbuliyetine göre birden 700'e kadar Allahu Teala Hazretleri ecir veriyor. Bakın günahı işleyince bir yazıyor, sevabı işleyince bir ondan 700'e kadar yazıyor. Allah'ım. Evet. Kalem <clears throat> şefaat ve şefa, bakın burada geçiyor, evet. Rabbena nezer fiha hayran fekül beka erhamur rahimin. Kal. Evet. Rabbena lem nezer fiha hayran. Denilecek ki fakra'u kâne sayyid haddese bihâtel hadid. Fakra'u innallah feyekulûne ona Rabbena lem nezer fiha hayran. Yani bende bir hayır yok. Feyekulu ve baka erhamur rahimin. Erhamur rahimin kâle feyekulu kat şefaatel melaikete ve şefa'an nebiyyüne ve şefa'al mümine fiha baka illa erhamur rahimin. Evet. Bakın orada Erhamur Rahimin Allahu Teala olan Allahu Teala Hazretleri şeydir, bakidir. Erhamur Rahimin olan Allah bakidir. Melekler şefaat edecek, nebiler şefaat edecek, müminler şefaat edecek. Kablaten minen kâle fe yuhricu kavmen kad âdû humamen lam ya'lemullahu amele hayrun fe yutrahune fî nehril cennet.
Bakın amel, yani hayırlı amelleri olmayanlar da çıkacak. Yani hayırlı ameli derken hiç belki şeyi yok, ameli yok ama ne olacak? O kimse imanıyla beraber çıkacak. İmanı var. İmanı var. Hamilüs ela tera. Zillul usayfara ve ma yeliha mineşşemsi ahdar. Kulna ya Resulallah kunna kuntu fil meşmaşit. Feyahrucune emsale lu'lu feyuhallevne fi rikabihum havat. Sümme yurselu ilel cenne. Ahla. Cehennemiyyune haulâillezine ahracû minen nâr bi gayri amelin ameluhu ve lâ kademun kâle huduhu felekum mâ ahadtum hatta yentehu lev yudi'na Allâhe mâ ahadna fe ya ataytuke afdale mimma ahadtum feyekul ey Rabbena ma afdalu fi ahadna yekulu rıdvani felâ asqatu. Allah Allah. Evet, Allahu Teala Hazretleri onları, o günahkar olanları çıkaracak ve onlara diyecek ki Allahu Teala Hazretleri ma afdalum, size en eftal şeyi verdim. O cennete girenler cehennemden çıktılar. Diye denilecek ki, onlar da diyecek ki ya Rabbi ne faziletli olan ne, eftal olan ne? Rabbimiz diyecek ki Rıdvani fela ashatu. Benim rızama erdiniz. Yani bakın o cennete girenlere Allah bu şekilde seslenecek. Rızama erdiniz diyecek. Ya. Rıdvanun minallahi ekber. Allah'ın ufacık bir rızası her şeyden büyüktür. Ya. İnşallah burada yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allahümme erinel hakka hakkan ve tibauha ve erinel batıle batılen feştinabuha ila şerefin nebi ve alihi ve ashabi ve meşayihinel Fatiha.